Evet insanoğlu. Gene bizi aşağı getirdiniz. Gene bize yapılan kötülükler düşünce olarak, üretim olarak dönüyor bize. Her kötülüğünüz bana güzellik katıyor. Her kötülüğünüz, her kötü söz söylemeniz, yanlış harekette bulunmanız, bilerek veyahut da bilmeyerek, oraya buraya çekmeler, gitmeler. Ya bırakın insanoğlunu ya. İnsan kendi yaşamında istediği yere, istediği şekilde kendi karar vererek gitsin ya. Ya ne çekiyorsunuz? Ya ne çekiyorsun? Ne dürtüklüyorsunuz? Ne karışıyorsunuz insanoğlunun hayatına ya? Nereden geliyor bu ya? Nasıl bir düşünceye sahipsiniz ya? Herkes sizin yanınızda olacak diye bir şey yok ya. Siz başkasının yanında olmaya gitmiyorsunuz ama. Hep başkasının yanınıza davet ediyorsunuz. Ya menfaati için davet ediyorsunuz, ya kendinizi tatmin etmek için davet ediyorsunuz. Yani bir samimiyet yok davette. Davetten bile kendinize bir pay biçeceksiniz yani. Duramıyorsunuz ya, duramıyorsunuz. Nasıl bir insan manzarasıyla karşı karşıyayız ya? Nasıl bir insan manzarasıyla karşı karşıyayız ya? İNSANOĞLUNA şaşırmayan insan değildir. Şaşırıyorsan bazı yerlerin, düşüncelerin, aklın yürüyordur, çalışıyordur. Yani ne varlıklar gördük ya, ne varlıklar gördük hiç tahmin edemezsiniz ya. Hiç tahmin edemezsiniz yani, aklınıza gelmez. İnsanı iki sözüyle şifresini çözersiniz. İki sözüyle bak. O düşünce yapısını, içindeki bilinçaltındaki o kirliliğini çözmeniz çok kolay ama bir türlü o seviyeye gelemedin insanoğlu. O seviyeye geldiğin an bütün tehlikelerden, tuzaklardan, bilmem nelerden uzak olursun. Bileti kesilecek olan insanın biletini kesmekte tereddüt etme. Duygusal düşünceyi bırak, aklını kullan, mantığınla hareket et. Bileti kesilecek olanı, sana zarar verecek olanı kendi yanından ayıkla. Pirinci nasıl yaptığımız zaman içinde taşını ayıklıyorsak, ayıklamazsak ne olacak pirincin taşını? Yarın o pirinci yerken ne olacak? Taş ağzımıza gelecek, belki de dişlerimize bir zarar verecek bir şey olacak. İşte insan da böyle. İnsan da böyle. O yanındaki o taşları Ayıkla ki sana zarar vermesin. Amaç o yani. Amaç başka bir şey değil yani. O gitsin başkasına. Kendi düşüncesine uygun birini bulsun. İki tane taş, taş taş olur giderler. Yani insan bazen insanı güldürüyor, bazen kızdırıyor, bazen de böyle işte düşünce üretimi yapması için bir araç oluyor. İnsanın kendinle alakalı olan problemlerini yürüterek aklını, aklını kullanarak çözmesinden başka kurtuluş yolu yoktur. Kurtuluşun yolu aklın yürümesiyle doğru orantılıdır. Ne kadar yürütebiliyorsan o kadarsın demektir. Herkese bu düşüncelerimden dolayı saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Herkesi akla davet ediyorum.